O zikir böyle geniş bir çerçeve. O zaman o geniş çerçeveden herhangi bir şeye yüz çevirdin, bir şeyi reddettin. O zaman ne olmuş oluyor? Kim zikrimden yüz çevirirse, yani Allah'ın zikrinden yüz çevirdi. Bunu normalde sufilik dairesinde bakacak olursanız o kimse işte ders almış, zikrullah'a gelmiş, zikrullah'ı bırakmış, terk etmiş, gitmiş. Veyahut da bir müddet sonra alay etmeye başlamış veyahut da kerih görmeye başlamış, eksik görmeye başlamış veyahut da ya bırak bunlar kafayı yemiş, kafayı uçurmuş bunlar. Yani İslam'da böyle bir şey yok, böyle zikir mi var filan. Yani yüz çeviriyor veyahut da işte normalde bir yol var söz konusu, Kur'an sünnet dairesinde yürünüyor. Kur'an ve sünneti yaşayacağız, yaşatacağız diye uğraşıyoruz. Adam bir müddet sonra yoruluyor. Ben yoruldum da demiyor, yüz çeviriyor. Bir de alay etmeye kalkıyor, kerih görmeye çalışıyor. Bunlar ne oluyor? Yüz çeviriyor. Tabii bu yüz çevirince ilk hareket kuldan yüz çevirmek. Yüz çevirince arkası geliyor. Yani kim Allah'ı unutursa Allah da onu unutur. Kim Allah'ı sırtını çevirirse Allah da ona sırtını çevirir. Sen Allah'a dua edersen Allah senin duanı kabul eder. Sen Allah'ı zikredersen Allah da seni zikreder. Sen Allah'ı unutursan o da sana sırtını döner. Yani biz böyle bir Allah algısı bizde yok. Yani sen küstahlık yaparsan Allah'a küstahlık yapmış olursun. Ve ayet-i kerimede de meşakkatli zor bir hayat vardır. Artık o yüz çevirdi ya, yüz çevirince onun için meşakkatli zor bir hayat var. O belki de dünyayı tercih etti. Dünyalığı rahatmış gibi geldi. Ama meşakkatli zor bir hayat var. Bu sadece dünyalık olarak değil, kalbi mekanizma olarak zor bir hayat var. Kalbi mekanizma. Çünkü Allah'ın zikri kalbe dokunur. Allah'ın zikri akla dokunur. Allah'ın zikri ruha dokunur. Allah'ın zikri sırra dokunur. Şimdi kalbe dokunur, ruha dokunur, sırra dokunur. Sırra dokunur, ruha dokunur. Ve zahir olarak da vücuda dokunur Allah'ın zikri. Yani normalde o kimse Allah'ı zikrederse vücudi olarak da selamet bulur. O kimse Allah'ı zikrederse kalbi olarak da selamet bulur. Ama zikrullah'a sırt dönerse o zaman vücudu onun felaha kavuşmaz, sıhhate kavuşmaz. En önemlisi kalbi de sıhhatli olmaz. Kalbi de felaha kavuşmaz ki en sıkıntılı nokta burası zaten. Çünkü kalpler ancak zikrullah ile mutmain olur.
O zaman o kimse zikrullah'a sırtını dönerse, zikrullahı bırakırsa, zikrullah'tan yüz çevirirse kalbi onun mutmain olmayacak. Zikrullah'tan yüz çevirdi. Daha önce Allah'ı zikrediyordu. Allah'ı zikredince Allah da onu zikrediyordu. Onda bu sefer Allah da onu zikrediyordu. Bu kalbi sıkıntıyla kalmadı. Ya onun sır noktasında da sıkıntı başladı. Çünkü onun kendi iç alemindeki sır dairesi Allah'ın zikrine aşinaydı. Bu orada kalmadı. O kimse ruh noktasında da farkında olmadan ruhu Allah'ı zikrediyordu. Farkında değildi. Bunu bilmiyordu. Buna aşina değildi. Hatta sırrına da aşina değildi. Hatta kalbine bile aşina değildi o. Yani kalbinin Allah'ı zikrederken mutmain olduğu, rahatladığı, kalbinin bu noktada sırlara açıldığı, manevi aleme doğru yol aldığını o kendisi de farkında değildi. Çünkü dervişlerin büyük bir çoğunluğu bunun farkında değildir. Yani seyri sülûkun içindedir, derviş bunun farkında değildir. Oturur zikrullah yapar. Ne yapar? La ilahe illallah çekiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bir anda olsa Allah onun kalbine böyle çıptak diye bir ilahi bir damla damlatır ona. Onun farkına varır ama farkına varmaz. Kalp bu noktada mutmain olur, rahatlar. Böyle bir kendince bir tabiri caizse üzerinde bir sekine iner. Bu kalbidir bu. Ama normalde zikrullah'tan yüz çevirdi. Yüz çevirince onun kalbi de kararır. Kalbi katılaşır. Kalbi katılaşınca kırıp dökmeye başlar. Kalbi katılaşınca yapmayacak olduğu hataları yapmaya başlar. Kalbi katılaşınca, kalbi kararınca gördüğünü görmez olur. Kalbi kararınca iyice nefsine uyar. O nefsine uymayı da kendine hak görür. Kalbi kararınca kibirlenir. Kibirlenmeyi de kendine hak görür. Kalbi kararınca günahları küçük görmeye başlar. Kalbi kararınca şöyle der: herkes bu günahı işliyor zaten. Kalbi kararınca namaz kılmak istemez. Kalbi kararınca oruç tutmak istemez. Kalbi kararınca buraya zikrullah halakasına gelmek istemez. Çünkü onun kalbi artık o zikrullah'tan yüz çevirdiğinden dolayı yavaş yavaş karanlığa doğru gidiyor. Yavaş yavaş onun kalbi normalde müşrikliğe doğru gidiyor. Kalbi münafıklığa doğru gidiyor. Kalbi fasıklığa doğru gidiyor. Biraz daha yürürse kafirliğe doğru yürüyecek zaten.
Yani o yürürse orada kafirliğe doğru yürüyecek. Allah muhafaza eylesin. O yüzden normalde o zaman o kimse kendince karanlığı seçti. Kendince o karanlık yolda yürüyor. Kendince kalbini karartıyor. Kendince, kendi yürüyüşüyle ne yaptı? Zikrullah'a yüz çevirdi. Yüz çevirince artık o sadece bir yerde kalmıyor. O kar topu gibi onda başlıyor büyümeye. Bir bakıyorsunuz ki o kimse çok farklı bir noktaya gitmiş. Kadın erkek hiç önemli değil. Bakın bir bakıyorsunuz çok farklı bir noktaya gitmiş. Önceden kendince belli bir takvası vardı. Örneğin erkek işte burası içki satıyor. Ben burada yemek yemeyeyim. Ya burada nahoş işler var. Ben burada bir kahve bile içmeyeyim. Ya burası evet kafeterya gibi görünüyor ama burası Kur'an sünnet sistemine uygun değil. Burası kapitalist sistemin bir yeri olmuş. Önceden bunlara dikkat ediyor. Zikrullahı var çünkü. Zikrullahı olunca kendince kendini disiplin ediyor. Onun içindeki kalbindeki takva duygusu, Allah sevgisi, Allah muhabbeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sevgisi öne çıkıyor onun. Üstadının sevgisi öne çıkıyor. Peygamber sağ olsaydı böyle bir düğün yapar mıydı? Yapmazdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ olsaydı bu kafeye girer miydi? Girmezdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sağ olsaydı bu alışveriş merkezine girer miydi? Girmezdi. Peygamber sağ olsaydı bunu yapar mıydı? Yapmazdı. Peygamber sağ olsaydı bunu eder miydi? Etmezdi. Bunu yer miydi? Yemezdi. Bunu içer miydi? İçmezdi. Önceden böyle düşünüyordu ama bu terazi kaçmaya başladı. Neden? Çünkü o zikrullah'tan yüz çevirmeye başladı. Kadınlarda da erkeklerde de. Önceden tesettüre riayet ediyordu. Aman vücut hatlarım belli olmasın, haram. Vücut hatları belli olmaya başladı, daralmaya başladı kıyafetler. Önceden biraz daha kalındı, içi görünmüyordu. Biraz daha şimdi inceldi, içi de görünüyor. Bir bakıyorsunuz daha farklı bir şey çıkmış ortaya. Bir daha bakıyorsunuz daracık bir pantolon olmuş, üzerinde daracık bir bluz olmuş, üzerinde o da içi görünüyor. Vücut hatları belli, içi görünüyor. Tesettür demek için 100.000 kişinin şahit olması lazım. Neden? Zikrullah'tan çünkü yüz çevirmeye başladı. Yani harama helala önceden dikkat ediyordu. Harama helala da dikkat etmiyor. Zikrullah'tan yüz çevirdi çünkü. Artık bazı haramları kadın erkek değişmiyor. Rahat işlemeye başlıyor. Tamam ya doğru, Müslümanların da hakkı yok mu yani? Gidelim denizde biraz çipildeyelim. Allah Allah. Orada mayo bikini, ne yapalım? Öyle hafta ne o? Yılda bir haftada öyle olsun bizim. Bir haftalık Allah'ın hukuku askıya alındı, öyle mi?
Bir haftalık hukuk askıya alındı. Tamam ya, bir haftalığına gidelim biz. Her türlü melaneti işleyelim. Neden? Zikrullah'a yüz çevirdi. Bakın haram helal çizgisine de dikkat etmeyen zikrullah'a yüz çevirdi. Yani zikrullah'a yüz çevirmek sadece buradaki zikrullah'a yüz çevirmek değil. Yani sen Allah'ın koymuş olduğu hukukun dışına çıktın. Allah sana bir çizgi çizdi. Dedi ki bu çizgiden yürüyeceksin. Sen o çizgiyi terk ettin. O çizgiyi terk ediyorsun. Veyahut da terk etmiş bir kimse, sen göre göre, göz göre göre onun peşine takılıp gidiyorsun. Göz göre göre onun peşine takılıp gidiyorsun. Göz göre göre sen de o çizgiyi terk ediyorsun.